Arkadaşlar iki gündür belki de üç gündür video gelmiyor. Bunun için öncelikle e, kusura bakmayın. Arkadaşlar bugün sizlere benim deneyip başarısız olduğum ama herkesin efsanevi aldığı, herkesin gizemli destansı aldığı efsane bir taktik vereceğim. Ve Jack'isi olmayanların Jack'i aldığı ve bazı kişilerin aksesuar aldığı ama sadece bir kişi, bir iki kişinin aksesuar aldığı bir taktik vereceğim. Öncelikle kulübümüzü tanıtmak istiyorum. Kulübün adı, evet kulübümüze giriş yapalım. Kulübün adı Oynamak Lazım Y T. <clears throat> Amacımız e, Türkiye sıralamasında ilk iki yüze girmek. Şu an Türkiye sıralamasındayız ama ilk iki yüze girmemiz için en az on üç milyon kupa olmamız gerekiyor. E, şu an dokuz yüz üç bin kupamız var. Biz ilk beş yüze girsek de olur arkadaşlar. Şuradan kupa değil de bu arada beş bin üç yüz sekiz kupa oldu. Konumu Japonya yaptım da. Ondan buradan C P yazıyor ama bakın şey Türkiye olacak kulüpler deyince. Çünkü kulüplerde konum Türkiye. Yani ondan umuyorum. Şu an e, arkadaşlar e, yedi yüz seksen kaçıncıydık? Sonra sekiz yüze düştük. sekiz yüz yirmi altıncıya. Oradan da altı yüz yirmi beşinciye yükseldik. Bakın burada Ümit ailesi. Bu Ümide'nin gerçek kanalı. Durun bakalım. Evet, Ümide'nin gerçek kulübüymüş. Ama biz e, ilk beş yüze girsek de bize yeter arkadaşlar. Daha da yükseleceğiz. Kupamız bir milyon oldu mu büyük ihtimalle beşe gireriz ki hatta şu an dokuz yüz on bir bin kupa olmuşuz. Dundu adlı biri sekiz bin yüz seksen yedi kupalık ve katkıda bulunmuş. O anda teşekkür edip taktiğe geçiyoruz. Bu bir taktik değil, bu bir bug arkadaşlar. Ee, bu bug'u e, yapan çoğu kişi başarılı oluyor. Efsaneviler yağıyor. Öncelikle sabırsızlıkla, sabırsız olanlar ya sabredecek bu taktiği, yani bu bug'u yapmak istiyorlarsa, karakter almak istiyorlarsa, ya da arkadaşlar e, yani yapmaları zor çünkü sabırsızlık, sabırsızlık sürekli kutu açtırıyor biliyorsunuz oyunda. En azından Brawl Stars'ta. Ee, sabırlı olanlar veya sabırlı olmasa da sabredecekler. Sırf bug için, sırf bu bug için sabredecek kişiler bu taktiği, bu bug'u yapsın. Şimdi arkadaşlar bug'u anlatmaya başlıyorum. Ee, öncelikle bug arkadaşlar e, oyuna e, en çok para yatıran Portekiz, Rusya, Brezilya, İspanya gibi Türkiye de bunların arasına yavaş yavaş girmeye başladı. Ve bunlara en çok katkı sağlayan Lazerli YouTube kanalı da var. O da gerçekten oyuna çok para yatırıyor. Onur Bilge son zamanlarda yatırıyor. Y B C'nin bazı videolarında Y B C yatırıyor. Montaj Stars falan. Ve onun dışında yatıranlar da var. Ee, bu yüzden arkadaşlar Türkiye'de yavaş yavaş bunların arasına giriyor. Ama biz dili Portekiz yapacağız. Neyse şimdi detaylı bir anlatım yapayım. Şimdi arkadaşlar şurada bir büyük oyun av partisi var gördüğünüz gibi. Bütün bu bug büyük oyun av partisiyle başlıyor. Büyük oyun av partisiyle bitiyor. Bizim öncelikle yapmamız gereken on dört günlük sezonlar var biliyorsunuz. Bakın burada on gün on dört günlük özür diliyorum. on gün on dört saat sonra sezon bitiyor. Biz bu on gün on dört saat boyunca yani bizim dilimizde en azından Brawl Stars kullanıcılarının dilinde on bir gün sonra arkadaşlar on bir gün sonra sezon bitiyor ve on bir gün boyunca biz sandık biriktireceğiz. Her gün iki kutu biriktirseniz bir de arkadaşlar size arkadaşlar ee, kaç yapar? Şöyle bir hemen hesaplayalım. O, yirmi iki yapar. Ee, her gün iki tane biriktirseniz bile yirmi iki tane savaş kutusu yapar arkadaşlar. Zaten dört beş tane de büyük kutu biriktir, biriktirirseniz. Öncelikle bu sezon bitecek arkadaşlar ve bu sezon bitene kadar, bu arada bugün ya-, geçerli değil, yarından başlıyor bu geçerlilik. Bu sezon bitene kadar hiç sandık açmayacağız. Yanlışlıkla bile olsa açmamaya çalışacağız. Full sandığımızı biriktireceğiz. Diyelim sezon bitti arkadaşlar. Sezonumuz bitti ve on dört günlük sezon tekrardan başladı. Bitti ve başladı tekrardan. Ondan sonra burada Büyük Oyun Av Partisi'nde dört gün yazıyor. Biz burada arkadaşlar bir gün yirmi üç saat yazmasını bekleyeceğiz. Ve biz burada bir gün yirmi üç saat yazdıktan sonra kutularımızı açmaya başlayacağız arkadaşlar. Şimdi taktik çok basit gibi gözüküyor. Ama e, anlamayanlarınız da olacaktır. E, şu kulübe yani şu an bakalım kaç kişi var? doksan kişi var. yedi bin kupadan fazla olanlar gelsin. E, iki bin üç bin kupası olanlar da hemen sınırı düşürürüz. Onlar da hemen gelir. Ondan sonra tekrar yedi bin yaparız. Atılmıyorlar zaten. Arkadaşlar. E, buradan kulüpten duyuruları yapılıyor. Ama duyuruların yapılmasına gerek yok. Şu büyük oyun av partisinde bir gün yirmi üç saat yazdığında bakın yirmi üç saatin altına düşmeyecek. Bir gün yirmi üç saat yazacak bir de. Bir gün yirmi üç saat yazın. Bizim e, kulüpten biri B almış. E, biri aksesuar almış. Biri Jack almış. Jack'i yokmuş onda.
E, karakter alanlar var. Hatta biri de Spike almış. Bundan bir iki saat önce biri de Spike almış. Ama biz bir gün yirmi üç saat yazı arkadaşlar açacağız kutularımızı. Bu kadar basit arkadaşlar. Tek yapmamız gereken, tekrardan özet geçiyorum. Şu sezon var ya, on gün on dört saatlik. Eğer bu, bu videoyu atıldığı gün, yani yirmi altı Mart Perşembe günü izliyorsanız size şunun bilgisini vereyim. Bugün de bugünden açmaya başlayabilirsiniz ama bugünün bir değeri yoktur. Asıl değer, asıl biriktirme zamanı yarın başlıyor ama bugün de biriktirirseniz taktik yani bu bozul, bozulmaz. Ama açarsanız da bozulmaz. Ama yarın açarsanız bozulur arkadaşlar. dört tane üç tane falan açtım ben yanlışlıkla. Bayağı bir şansım düştü ve karakter gelmedi. Siz açmamaya çok dikkat edin. En fazla bir defa, en fazla bir defa olmasına e, dikkat edin. Bu sezon bitiyor. Ve siz bu sezon bitene kadar e, sandık biriktiriyorsunuz arkadaşlar. Her gün iki tane sandık biriktirseniz bile arkadaşlar, her gün on bir tane sandık biriktirseniz bile, mesela bugün bir sandık biriktirdik diyelim. Çünkü mesela ben bugün bir sandık garanti biriktireceğim. Şu anda yirmi tane de jetonum var. Ee, bir sandık biriktireceğim arkadaşlar. Ee, bugünden itibaren yarın dokuz gün yazacak. Her gün iki tane kutu biriktirsek dokuz kere iki on sekiz. Bir de benim burada bir tane de kutum var. Yani yok ama açacağım. Toplam on dokuz tane kutum oldu. Zaten bu süreç içerisinde en az dört tane de biriktiririm savaş kutusu. Ama daha biriktirme dönemi bitmedi. Şimdi bu sezon bitiyor. Sezon bitene kadar açmamaya dikkat ediyoruz. Bittikten sonra da açmamaya dikkat ediyoruz. Sadece biriktireceğiz. Sezon bitti diyelim. Buradan etkinliklerde Büyük Oyun Av Partisi dört gün yazacak. O süre arkadaşlar dört gün saat, dört gün yirmi üç saat ya da değil. üç gün ya da değil. iki gün ya da değil. bir gün yirmi üç saat ya da açacağız arkadaşlar. Sandıklarımızı ve karakterleri alacağız. Ee, bu gerçekten e, oyuna en çok para yatıran ve formu inceleyen Portekiz, Brezilya, İspanya, e, Rusya gibi Türkiye'de dediğim gibi bunların altına girmeye başladı. Ama Türkler yok bu bug'ı açıklayan kişiler arasında. Ee, bu taktik arkadaşlar onlar tarafından söyleniliyor bu bug. Ee, ve bu bug düzeltilmedi. Bugün bakım molası vardı ama çoğu kişi karakter aldı. Yani düzeltilmedi. Bu bug'ın farkına varılmadı arkadaşlar. Ve sezon bitene kadar da bakım molası gelmez zaten.
Ee, dediğim gibi taktik böyle, özet geçtim. Ee, detaylı anlatım olursa arkadaşlar çoğu kişi anlamaz. Detaylı anlatımda zaten bu anlattıklarımın hepsini anlatacağım. Ee, buradan arkadaşlar bir sonraki bölümde de e, size sandıklarınızı açarken ne yapmanız lazım size onu anlatacağım. Ee, siz sadece bu dediklerime dikkat edin. Zaten yarın e, ben açın dediğimde, ki benim dememe gerek yok YouTube üzerinden, e, bir gün yirmi üç saat kala şu büyük oyunlar partisine bir gün yirmi üç saat kala açtığınız zaman ne yapmanız lazım açmadan önce size hemen onu göstereceğim ama yarınki videoda. Bugünlük video bu kadardı. Daha fazla için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.